Tamam, consider the equation şu, where z kompleks sayı, c reel sayı. Three of the roots of the equation are iki eksi üç i, alfa ve alfa üzeri dört. Find the value of alpha demiş ilk olarak. Ee, ne zaman şöyle bir kompleks sayı olsa eşleniği de her zaman bir çözüm oluyor. O zaman bir tane çözüm iki eksi üç i verilmiş. Diğeri de iki artı üç i olacak. Şimdi ee, çözümler toplamından, yani z'nin alabileceği değerlerin toplamından gidecek olursak şu son terim on üç bölü ilk terimin katsayısı on üç bölü birden on üç geldi. O zaman pardon, o çarpımda şunu yapıyoruz. Ee, tamam, çarpımdan gidelim. Çarpımları on üç olacak o zaman dört şeyin. iki eksi üç i, iki artı üç i, alfa ve alfa üzeri dördü çarptık. O zaman dört artı dokuz alfa alfa üzeri dört eşittir on üç alfa üzeri beş. Bu on üçe eşit. Buradan o zaman alfanın alabileceği değer zaten bir olarak çıktı. Toplamdan gitsek de benzer bir şey, benzer bir yöntemle yine bire ulaşacaktık. Hence or otherwise find the value of c. Alfa bir ise şimdi bunu yazalım. Z, e, yani nasıl diyeyim? Tamam. E, eğer alfa eşittir bir bir çözümse çö-, e, bir dakika ama. Um, e, bir üzeri dört eksi yerine bir yazıyoruz. altı çarpı birin kübü artı c çarpı birin karesi eksi otuz çarpı bir artı on üç eşittir sıfır. bir eksi altı artı c eksi otuz artı on üç eşittir sıfır. Bunu çözdüğümüzde bir eksi, eksi beş artı c eksi on yedi eşittir sıfır. C'nin değeri yirmi iki geldi bu çözümü yazdığımızda.